Aa, unutmuşum.
Niye burayı böyle bıraktın?
Özür dilerim.
Böyle. <laughs> Estağfurullah.
Benim masama gelmedi burayla ilgili bir rapor.
Öyle mi? Ama burayı buraya gelmedi.
Tabii tabii burayla ilgili bir rapor gelmedi bana.
Olur mu öyle şey ya? Bak bunu böyle şey gibi bırakmışsın.
Bize böyle bir rapor gelmedi.
Bak.
Hop. Pat.
Cuk diye oturtabiliyorum vallahi ya.
Aa.
Bakar mısın şuraya? on numara.
Vallahi gelmedi benim masama böyle bir şey yok.
Bak buradan şimdi otobüslerimiz çıkacak yavaş yavaş. Şimdi bize düşen de bu noktada neyi belirlemek? Otobüslerin neyini? Güzergahını.
Güzergahını belirleyeceğiz.
Taksi.
Taksi, otobüs, postane, kar, trolleybus, tram, otobüs, bus.
Otobüs servis değil. Yok bu.
Ha tamam bus.
Otobüs, bus.
Bus.
Okey. Line overview'ımıza bakalım. Şu an için bir line overview'ımız yok. Okey.
Ben bir anneye selam vereyim.
Tamam.
İyi. Korona var ama sarılayım şöyle. Hmm, ne haber tatlım?
Nasılsın, iyisin?
İyiyim güzelim, sen de iyisin.
Hoş geldin. Ben de iyiyim abi. Çok teşekkür ederim.
Yaramaz bir şey yok.
Çok şükür.
Hadi devam edin çocuklar.
Evet.
Bir de şu yolu şöyle çıkardık ya. Bunu acaba...
Taner Gümüş, Çaysever Belediye Başkanı'na selam olsun demiş dört yüz yıldızıyla.
Selamlar dostum. Selamlar, hoş geldin.
Sevenlerimiz yanımızda ya çok şükür. Başkalarına ihtiyacımız yok. Oğlum bu Pokemon'da G S Pokemon topu diye bir şey vardı, ona benzedi bunun şekli. Ne yapıyorsun sen?
Evet.
Şurayı bir birleştirsen oydu yani.
Bir tık benzedi aynen. Bak buraları ağaçlandıracaksın Mete. Full.
Çok güzel. Full.
Şu evlerin arasında ağaçlar olacak.
Rüzgar esecek böyle.
Bak değerler yükseliyor. Bak artı artı çıkıyor, gördün mü? Değerler yükseliyor.
Sevgililer gidip ağacın üzerine isimlerini kazıyacak falan.
Ay kurban olurum onlara ya. Ay kurban olurum ya. Çok tatlı olacak. Buradan bir yol çıkarttım. Ben burasını bir şey yapacaktım. Heh. Otobüs güzergahı yapacaktık abi. Şimdi bu insanların öyle bir yangın çıkmış ama sorun değil herhalde.
Söndürürler ya.
Bakayım.
Geliyor mu itfaiye?
Bilmiyorum.
Vallahi mı?
Yakınlarda bir yerde itfaiye var mı diye bakıyorum.
Yık gitsin ya.
Oo bak burası itfaiyenin aslında alan dışında, biliyor musun?
Aa, buraya bir tane itfaiye yapalım.
Bir de sanayi de bir tane yapmamız gerekecek zaten.
Yık gitsini şaka olarak söyledim bu arada. Hani bakayım yapacak mı diye.
Tabii tabii.
Hani seni denemek için de.
He, aynen gerek. Ha, kesinlikle abi.
Bak ne kadar canisin diye.
O fire station var kanki, büyüğü altmış bin.
Abi öyle yapalım lan.
Onu yapmayalım. on iki bin ya.
altmış bin mi? Ha yok çok lan. altmış bin çok.
on iki bin, on iki binliği biz şimdilik bir yapalım.
Yani buraya altmış bin fazla arkadaşlar.
Fazla. Şuradaki evleri hem
Yetiyor mu?
bak hepsinin şeyini aldık. Yeter ya, o oraya gider. O oraya gidecektir abi.
Hadi bakalım.
Hatta bak söndürmüş bile.
Ha söndürmüşler. İyi kendi kendilerine.
Çok güzel.
Bence de su var yani.
Kesinlikle.
Ha şimdi güzergah.
Şimdi bu adamları bir buraya götürelim.
Abi. Hı hı.
Bir de buraya götürelim. Çünkü nerede çalıştıklarını bilmiyorum açıkçası bu heriflerin.
Evet.
Bir de şuraya götürelim bu adamlarımıza.
Tamam. üç bölgeye gitsinler işte abi.
Ya da tabii de buradan başlasın.
Ha.
Buraya uğrasın. Buraya uğrasın. Başladığı yere geri gelsin.
Ne olur.
Şimdi buradan bir hat başlasın.
Tamam.
Otobüs hattı. Sonra bu otobüs hattı buradan bir yolcu alsın.
Tamam.
Sonra bu adam gelsin. Bir de buradan yolcu alsın.
Alsın.
Sonra buraya gelsin.
Alsın.
Dur, alsın mı?
Alsın.
Alsın. Sonra bu adam Burada bir durak olsun.
Alsın.
Sonra oradan dolaşsın, burada dursun. Çok fazla şu uğraşmayın. Burası zaten insanların yaşadığı bölge.
Evet evet.
Hani görümcesine falan filan gidecekse sıkıntı olur belki. Ama buradan inip yürür.
Yani iner buradan yürür. Kilo verir hem.
Ya işte bu kadar. Burada dursun. Ardından bu adam gelsin. Ee, bu şeritte dursun. Sonra şuradaki yere gitsin.
Tamam.
Kendine bir şey alsın. Sonra karşı şeride geçsin. Şurada dursun.
Bu arada burayı da köprüyle buraya bağlayabilirdik.
Bağlayacağız abi. Onu bağlayacağız. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ee, Bunu iptal edelim.
Bu arada tam beş yüz T hattı oldu. Yani net.
Evet.
Dümdüz beş yüz T hattı.
Bu adam böyle gelip böyle dolaşacak.
Hop geldi.
Sonra şurada bir yerde indireceği olan varsa indirsin.
<laughs> Hayat çizgim gibi, hayatım gibi oldu karman çorman.
Ve yok bak hiç kanal değil aslında, biliyor musun?
Geldi yere bağlandı. Aha.
Ve hattı tamamladık.
Şöyle bağlandı.
Bak şimdi bu adam buradan çıkacak, böyle dolaşacak.
Mükemmel. Hop.
Böyle dolaşıp şöyle son kez gezdikten sonra
altmış beş yaş üstüne bedava falan değil ha bu arada.
tamamlanacak abi.
Bedava bedava yok abi.
Değil abi. Değil. Bak bak.
Ekmek almaya çıkıyorlar, delirtiyorlar milleti.
Aslanları görüyor musun? Bak aslanları.
Hop bak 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 cayır cayır.
Bak görüyor musun aslanları?
Ürülü ürülü ürülü. Hey yavrum hey.
Maşallah. Bunlar aslanlar.
Belediye otobüsleri beş yüz T L'ler harekete geçti.
Aynen öyle. Bakalım insanlarımız rağbet edecek mi şeye bilmiyoruz. Hep birlikte görelim. Bu ne lan? Oha. Baksana onların hepsi durakta insan şey bekliyor ha.
Aa, metrobüs mü bekliyorsunuz lan?
Otobüs bekliyorlar, az önce yaptık.
Ha otobüs. <laughs> Tamam işte metro.
<laughs> Ne metrobüsü abi?
<laughs> Tamam oğlum, metrobüs kalabalığı gibi ondan.
Ee, da bak donut'ını yemiş.
Ha, almış kahvesini.
Almış kahvesini, şeyi bekliyor.
Big Bite'dan da hamburgerini almış.
Aynen üç yüz T'yi bekliyor.
Bakalım gelecek mi? Burada üç yüz T mi?
Ne bileyim abi, bilmiyorum. Bak geldi.
Ben de beş yüz T diyorum. Hop geldi.
Geldi. otuz kişi alabiliyor.
Hop.
otuz kişi bindi ve evet.
Aldı.
yüz kişi daha bekliyor sıra.
Gerisi kaldı. <laughs> Oğlum ne oldu?
Aynen öyle.
Ezdi lan hayvan, ezdi onu.
Ezdi değil mi?
<laughs> Ezdi hayvan evladı.
Abi yarısını ezsin çünkü çok fazla insan var zaten.
Doğru diyorsun.
Bir kısmını ezilsin.
Bak sen nasıl bir insansın. <laughs> Allah belanı.
Bir kısmı ezilsin abi, çok şey değil. Buraya bir yere ben istiyorum ki böyle küçük park bahçe gibi bir şey koyalım değil mi?
Ha, botanik bahçe. Evet.
Bu neymiş lan?
Aynen.
Tropikal bahçe kalsın.
Buralar güzel olur.
Geç. Bu ne? Köpek bahçesi.
Köpek parkı çok önemli.
Çok çok amelli. Bunu bunu yapalım.
Çok amelli. <laughs> Ha.
Bir tane koyalım işte köpek parkı.
Koy tık tık. Hoppa. Millet köpeğini gezdirsin ya.
Ne oldu? Tabii ya, gelsinler insanlar. Aa.
Aha.
O iki seviyeye çıktı bu şeyler.
Baker. Uuu. Şeyimiz Garland Ranch.
Ee, aynen ranch'imiz.
Çiftliğimiz büyüdü. Çiftliğimiz. Bir çiftliğe gelsene.
Buradan gelir kazanıyor muyuz açıkçası bilmiyorum ha. Şu an için çok fazla bir şey kazanmıyoruzdur yüksek ihtimalle.
Buraya bir şeyler koyalım abi yeni. Yeni yeni.
Industry Area Info'ya bakalım. Bak burası altı yüz kırk kazandırıyor bize. Evet şu an için.
otuz iki ton giriyor. Yok bir dakika, kaç ton giriyor?
Ee,
otuz iki tondan altı yüz kırk dolar kazanıyoruz. yirmi dört ton giriyor.
evet aynen. Çünkü bunlar ham madde ya. Yani bu çok fazla şey değil.
Hı hı.
Yani görüyorsun total şu an için dört yüz yirmi dolar kar etmişiz.
Okey.
Çünkü artık elma satıyoruz yani. Artık bunlardan bir şey. Elma suyu. E, e, meyve suyu.
Elma suyu. Meyve suyu.
Meyve suyu. Vesaire yapmamız lazım. Burayla birazcık ilgilenebiliriz sanırım ya. Şuradaki şey benim canımı sıkıyor sadece. O yüzden ben buradaki yangın çıkma ihtimaline karşılık ben buraya bir tane itfaiye yapacağım. Hı. Ana yolda dursun bir tane itfaiyemiz. Tamam, ardından Bu neymiş? Farm Workers Barracks. Bu neymiş? It increases the work efficiency. Hmm, yüzde yüze kadar. Kışla bundan bir tane yapalım. Bu şey gençler, buradaki çalışan insanların, daha doğrusu Farm Workers, aynen bu çiftlikte çalışan insanların bu binadan ne kadar çok kurarsanız kurun her biri yüzde beş efficiency sağlıyor. Yani yüzde beş daha etkili çalışmasını sağlıyor. O yüzden biz şimdilik fazla abartıya kaçmadan ee, sen bak abi.
Şöyle bakıyorum bu arada. Hah. Okulların önünden, liselerin önünden geçirdik bu arada. Değil mi otobüsü?
Geçirdik. Aa, liseye gitmiyor olabilir.
Neyse, lise öğrencisi yürümeye alışık lan.
Liseye giden bir hat yaparız. Aa, oğlum ben var ya ne yürüyor yürüyordum ha.
<laughs> Ya bir şey olmaz ya.
Bırak yürüsünler ya. Çok şey yapmayın gençler. Bırakın yürüsünler abi. Şuraya bir tane <laughs> Şuraya bir tane otobüs çekeriz ya, sıkıntı değil.
Sıkıntı değil lan. Otobüs nedir ya?
Otobüs hattı yaparız. Aynen öyle. Buraya ben istiyorum ki şöyle birkaç tane barracks yapayım.
Okey.
Şöyle iki tane on bin mi? Neyse, problem değil. İki tane bak. Burası şey kışla. Çiftçilerin zaman geçirdikleri yer yani işlerden arta kalan zamanlarda kesinlikle.
Ha, burada kafa dinleyecekler, evet. Onun için PlayStation atalım kardeşlerime. Çiftçi abilerimize.
Hemen onu yaparız. Bu ne? Bunu yaptık. Geç. Bir sonrakine geçiyoruz. Ha, şimdi bak bu ne?
Bu ne?
Flour mill.
Flour mill.
Yani bu e, buğdayı alıyor.
Ha. Un. Una çeviriyoruz.
Una çeviriyor. Aynen.
Okey.
Bu da sonra mesela ekmek yapılıcı bir yer çıkacak. Bu neymiş? Cattle. Bak burada sığırları alıyor.
Cattle shed. Ha.
İşte mesela doğuruyor. Sonra K F C'ye, Burger King'e bir yerlere satıyor işte.
Kurbanlık şeyler. Okey.
Şundan bir tane yapabiliriz abi. on beş bin. Hiç problem değil. Şuradan malzemeyi alacak ve buraya bırakacak.
Hop, buraya bırakacak. Burada işlenecek. Ha, mis.
Bir tanesini buraya koyduk. Şunu yapmıyorum çünkü hayvanımız şu an için maalesef gelmedi.
Sığır hayvanımız yok şu an.
O yüzden. Bu ne?
Small barn. Küçük bir çiftlik. Ha, küçük ahır.
Aa şey bu, bu da ahırmış. Bu da depo niyetine kullanılıyor.
Ha.
Şimdilik kalsın abi. Burada yeni bina var diyor üst üste. Ne bu abi?
Ne bu? Fire Helicopter Depot.
Ha şey.
Ha.
Yangın söndürme helikopteri.
elli beş bin ama abi. Yorar bizi.
Kalsın abi. Şimdilik ekonomi benim darboğaza sokabilir.
Yorar.
Bakar mısın?
Elek-
Burası direkt bunları alıp şeye işleyecek.
elektrik problemimiz var burada.
Crop'u alıp ha, bunu hallederiz. Şunu elektriği almamış. Hmm, biz elle çekelim o zaman şuradan.
Nasıl oradan alayım? Rüzgarla eser aslında elektrik de esmedi.
E, evet. <laughs> Çok tatlı olabilir öyle bir şey olsaymış.
<laughs> Elektrik rüzgar.
Bak iki yıldız da gelmiş burası. Zamanla hallolacaktır diye düşünüyorum. Suyumuz da var burada. Güzel. Çok çok tatlı. Burada durum ne alemde? Bak buradaki insanlar genel olarak mutlu.
Abi burada mutlu olun mu? Abonelerimiz hep bizim abonelerimiz mutlu değil misiniz arkadaşlar?
Halbuki hiçbir şey vermedim ben bunlara.
Ya.
Ciddiyim, ben bunlara kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey vermedim ama bayağı mutlular. Oo.
Askeri kışla falan öyle şeylerimiz var mı? yedi bin, yedi bin olmadığımız olmadı abi.
Askeri
yedi bin olduğumuzda üniversite açılacak.
beş bin yedi yüz. yedi binde açılıyor.
Üniversite yedi binde açılacak.
Şey de yedi binde açılıyor ya şu. Çok istiyorum.
Yüksek binalar.
Çok yüksek binalar, çok tatlı. Bak şeye baktım az önce eğitime. Bakar mısın? Üniversite. bin yüz kişi.
bin yüz altmış dört kişi eğitim, üniversite için bekliyor kapılarda.
Hmm.
Bayağı sıkıntı ya.
Lise yapsana bir tane şuraya.
Bak bir tane lise yapılabilir.
Lise yapalım abi, evet. Allah aşkına.
Kapasitemiz bir tane lise yapalım mı abi?
Allah aşkına bir tane lise lütfen.
Allah aşkına. İnsanlarımız liseye aç mı? Public Library bu ne?
Public Library. Bir tane de kütüphane yapalım.
Uuu bak ergenleri şeye yaratıcı sanatlar.
Enstitü Creative Art. Aa, Creative Art. Sanatlar. Sanat, sanat.
High School'da çok büyük aga ya. Çok büyük yani.
Abi ko- koyacaksın oraya. Gel biraz geri.
Yapasım yok yani, biliyor musun?
Tam göbeğe koyacaksın abi buraya.
Oraya mı?
Ha tamam koydun.
Evleri yıkarız ama.
Hayır hayır. Bak kaç ev yıkıyor. Ha.
Üç ev yıkarız.
Cumhur abiler gidiyor.
Cumhur. <laughs> Bir dayılar yıkılacak.
<laughs> Birol dayı oğlun mu ya evin mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Şuraya bir yere koysam. Bak buraya koyabiliyorum aslında.
Ha.
Şuraya.
Abi okul dediğin eve biraz uzak olur zaten.
Uzak olur ya. Dibin, insanın dibinde lise.
Hakikaten öğrenci biraz yürüsün lan.
Olmaz abi. Ne yapalım biliyor musun abi? Biz şuradan efendi gibi bir yol çıkartalım. Ve okul tepede olsun bak.
Aa, oo, eser.
Değil mi? Püfür püfür püfür.
Beytepe, Hacettepe, Beytepe gibi.
Yine ev yıkacağız. Bari bir ev yıkalım en azından.
Güngör abiler gitti.
Üniversite yoluna bakar mısın? İnsanlar üniversite çıktığını anlayacak.
Şu üniversite yapılsın diye insanların hayatları söndürüldü lan.
Evet abi.
İnsanlar evlerinden edildi.
Üniversiteyi şöyle ben bir de kavisli yoldan götüreceğim. Öyle bir fantezim var benim.
Hani eğitim virajlıdır.
Tamam. Bak o mantıkta. Evet, iyi yakaladım.
Hani virajlar vardır, engeller vardır.
Sonra tam üniversiteye geldiklerini anladığı zaman da bu insanlara şöyle tatlı yol vereceğim. Evet, işte bu kadar. Sonra biz üniversite lisemizi alalım.
Bize bir tane de abi bu şehrin simgesi olabilecek bir böyle bir göbek.
Aa yaparız. O benim hep aklımda olan bir şey.
Bir göbek lazım.
Onun için yerde düşündük zaten.
Atat Atatürk Bulvarı olsun diyor bak mesela chat.
Yapacağız. Yapacağız abi. Atatürk Bulvarı da yaparız. Bu etrafına bir şey koymayacağımız için elektrik tellerini bölge çıkartalım.
Tabii tabii abi. Lise en yukarıda. Allah'ın unuttuğu yerde o işte.
Ve hiçbir şey yok abi etrafında.
Yok hiç, hiç öyle. Burger, burger hiçbir şey yok.
Hayır. Bakar mısınız gençler?
Ha, gidecek, okuyacak, gelecek.
Görüyorsunuz.
Hiçbir şey yok.
Bak böyle insanlar yürümeye başlayacak. Araba da vermedim buraya. Otobüs de vermedim.
Ha, yok abi, yürüyecek.
Böyle bak yürüyecek.
O çocuk öğrenci buradan vut yürüyecek.
Böyle.
Burada arkadaşlıklarını geliştirecek.
Böyle yürüyecek ve lise. Bakar mısınız?
Muhabbet edecek yolda.
Bak, arkasında hiçbir şey yok yani.
Öğretmen de yürüyecek. Ne olacak? Kanaat notu mu isteyecek? Yolda yakalayacak hocayı.
<laughs> Aynen öyle abi.
<laughs> Ama arabaya arabaya binemeyecek hoca.
Bak hiç öğrencimiz yok. yüz on üç kişi varmış. Şaka yaptım.
Geldiler hadi bakalım.
Nasıl geldiler? Açıkçası bilmiyorum ha. Nerede göremiyorum bu çocukları. Dışarı çıkmıyor abi.
Binanın tek işçiler burada çalışma okumaya başlamış.
Kimse dışarı çıkmıyor. Niye dışarı çıkmıyor kimse?
Ne kadar çok seviyorsunuz okumayı ya. Helal olsun ha.
Aga niye üniversitede kimse yok? Şey lisede kimse yok. Bomboş oğlum lise.
Zil mi çalmadı acaba?
yüz otuz üç kişi var diyor halbuki. Allah Allah.
Gelirler herhalde ya.
Ama güzel oldu ha.
Şey mi, uzaktan eğitim mi acaba koronadan dolayı?
Olabilir.
Hmm.
Bak.
Güzel oldu güzel. Vallahi güzel oldu.
Tuhaf oldu açıkçası. Ben sevdim ya. Çok da fazla zaten şehir içinde olmasına gerek yok. Şimdi göbekten bahsettikleri yer burası olabilir. Bak şu bölgeye.
Abi böyle şey ha. Böyle var ya bu simge ya bu. Wow. Wow meydan yani.
Wow meydan. Bak şimdi. Oraya ee, bir tane yol var. Nerede o? Bayağı bir şey çıkmış ya şuraya bak. Çok tatlı yollar var.
Ne yedik ne olduk ha.
Bak şimdi.
Şöyle bir yol yapalım şuraya. Bak buralar birleşti ama kademe farkından dolayı sanırım burası birleşmedi. Problem değil.
Hmm.
Ağaç maaç şey yaparız oraya.
Koyarız.
Ağaç maaç dökeriz abi buralara. Herkesin keyfi yerine gelir. Şöyle bir de şöyle bir yol çekelim.
Heh.
Şuraya şöyle bir yol yapalım.
Heh, şimdi o büyük mü oturacak orası. Allah otur.
Ah be, oturmadı be.
Abi o meteorun işi çünkü.
Yamulttu. Zeminin anasını ağlattı zeminini ya.
<laughs> Zemin mi?
Anasını ağlattı vallahi. Şunu koysak nasıl olur?
Aa bak bu güzel oldu ha.
Bu tabii burayı yıktı.
Oğlum bak barınaklı şey de oldu. Bar, bar, barınaklı değil de işte onu anladın sen.
Ha, barınaklı yol oldu orası. Şey, banklı.
Kab banklı ha. Barınak ne? <laughs> Aa köpek barınağı falan yapabiliriz mi acaba?
Bilmiyorum. Bakarız. Bak burayı dediğin gibi yaptım abi.
Heh. Hmm.
Buraya şey falan koyarız. Ee,
Burası Atatürk Meydanı olsun. Buraya böyle bir şey yapalım ki böyle hani wow.
işte monument tarzı ben de ee, aynen o tarz şeyler var ama sanırım spesifik olarak yok ya.
Bak böyle at var. Ulustaki at at heykeli gibi. Yok mu acaba? Store'dan indirsek, şeyden indirsek.
Store'da kesin vardır abi o tarz yerlerde.
Abi öyle bir şey yapalım mı?
Baksana London Eye falan var abi, şuna bakar mısın?
Steam.
Oha.
Oo bu iyiymiş lan. Luna Park diye koyarız bunu.
Bu bayağı iyiymiş yalnız ha. Bunu koyulabilir ileride. Burada başka koyabileceğimiz stadyum falan bak.
Stadyum var.
O açılmış stadyum iki yüz bin.
iki yüz bin.
Çok pahalı. Bu ne?
Konser alanı.
Festival arena.
Vay. Shuttle'lar in your
Oğlum çok tatlı baksana. Ülkenin girişine abi. He? Ya da lisenin tam karşısına. Kafalar karışsın.
Oo, koy, koy, koy.
Yok yok, koymayalım buraya.
altmış bin lan koyma zaten.
altmış bin koymayayım abi.
Şimdi değil.
Bu şimdilik kalsın. Buralarda bir şey açık mı? He bak burada varmış bir şeyler. Bak Statue of Shopping. Bu ne? Statue of Wealth.
Abi yok mudur ya sto şeyde?
Meteorite.
Atölyede belki.
Atölyede kesin vardır. Bunları bir sonraki versiyonda kesin indireceğiz.
Atölyede.
Bir sonraki kaydımızda kesin indireceğiz. Ben şuradaki yolları yıkmak istiyorum. Çünkü bunu yıkınca şey al.
O zaman burayı meteor meydanı yapalım. Buraya meteor düştü çünkü.
Tamam. Meteorite vardı ya.
Aha.
Aynen.
Ona göre meteor meydanı.
Tamam.
Atatürk Bulvarı'nı şeyden, store'dan bulduktan sonra yaparız.
Tamam abi, kabul. Neredeydi bizim meteoritimiz? Burada. Bu buraya sığacak mı bilmiyorum ama sığıyor. Koyalım Mete bir tane buraya.
Ha meteor. Ha ha. Meteor meydanı. Şehre meteor düştü. Şehir yaptık, meteor düştü. Hayat.
Kamera seni çekiyor yani. Evet.
Sen ne olacak canım? Bu, bu, bu insanları yadırgamaz. <laughs>
Yok, bilgin olsun diye dedim ya.
Ben gidiyorum o zaman ben.
Yo estağfurullah, ne demek?
Bir ihtiyacınız var mı?
Can sağlığı her zaman.
Hiçbir şey yok.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
Uyumak istiyorum.
İyi geceler.
Olur mu?
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bir sessiz olalım Meteciğim.
Aa, Friendly Neighborhood. Oğlum bunlar çok büyük lan.
O ne oğlum?
Bak bak çok tatlı şeyler var.
Ne o?
Bak bu ne biliyor musun?
Aa komşu komşular çoluğunu çocuğunu getirip salıncak.
Neighborhood Park. Bu şey gibi. Ya, o tarz, o tarz. Bu ne? Wall of Moderation.
Mall of Moderation. Transport Tower.
Transport Tower. Bunlar bayağı büyük ya.
Onun o. Transport Tower dediği şey değil mi ya? Havaalanı kulesi.
Bilmiyorum.
Tax office, vergi ofisi. Bunlar sadece şey ya. Ee, birçoğu göstergelik ve bunda da mesela şey yapıyorsun.
Göstermek mi?
Mesela Fusion Power Plant için gerekli. Bunu kurman gerekiyor mesela ve küçük şeyleri falan filan var.
Hmm. Abi shelter yapabilir miyiz Allah aşkına?
Vergi ayarları vesaire.
Shelter.
Ha, shelter yapalım, tamam.
Hadi shelter. Emergency.
Ha, burayı biraz düzeltiriz ya ileride. Buraya bir şeyler falan ekleriz kenarlarına falan filan.
Meteor meydanı be.
Şuradaki binalardan kurtuluruz tamamen. Burası park, bahçe falan filan olur.
Ya aslında meteor, aslında meteor biraz sağa düştü ama hani burasıdır yani. Etkilediği yer burası.
Ama o şey simgesel.
Heh. Yani meteor düştü buraya.
Şey düşünme. Aynen, oraya şey düşünmeyelim. Ne dediniz? Shelter.
Shelter abi. Allah aşkına.
Ben açıkçası shelter nerede bilmiyorum. Nerede shelter?
Abi şeye gir. Em, e, polise bir tıkla bakayım. Emergency, Emergency Services. Tıkla. Ee, hop shelter.
Ha şu. Aa, bu ne? Disaster Response.
Disaster Response Unit.
Ne anlaşıyor? Oo bak, enkaz altında kalan insanları falan kurtarıyor bu.
Helikopter gönderip, kamyon gönderip, tır gönderip kurtarıyorlar.
Aynen. Oha, çok iyiymiş ha.
Bunları yapalım abi. Yan tarafta shelter bu arada.
Hayır, çok büyük. Geç. Shelter yaparım daha iyi oğlum. Saklanırız abi. Bu daha mantıklı. Oğlum çok tatlıymış. yirmi dört bin gerekiyor. Şimdi bunu öyle bir yere kurmamız lazım ki
Shelter'ı öyle bir yer yapacağız ki herkes rahat ulaşacak.
herkes rahat ulaşacak.
Ya da çift shelter yapacağız.
Ya da çift shelter falan yapacağız şimdi. Yaşam alanları burada yoğun, burada yoğun, burada yoğun ve burada yoğun. Biz şuraya bir tane koyalım.
Aynen. Abonelerin olduğu yere bir shelter şart.
Burası çünkü abonenin olduğu yere bir tane shelter. Ana yolun, ana yolun olduğu yere koyalım şuraya. Bu herkes seviyor shelter'ı. Bak. Çok tatlı.
Bunun içine mi giriyorlar? Bir yerin dibine mi?
Shelter has the coverage around it like service. But if you want to control which areas use shelter, mark an escape route.
Ha, kaçış noktası mı oluşturabiliyoruz?
Alter the coverage area. Oha, böyle bir şey mi var? Vallahi bilmiyorum ha. Bakalım, hemen öğrenelim. Nereden bakmışlar?
Emergency Services.
Emergency. Kaçış rotası nasıl ayarlanıyor gençler, biliyor musunuz? Öyle bir şey yok. İki tane yapınca birbirine... Aa, bir şey girdi oraya.
Aa, giremedi.
Ne?
Ne yaptın lan?
Ne bırak?
Aa, bir şey.
O, ne bırakıyorlar oradan?
Malzeme bırakıyorlar büyük ihtimal. İlk yardım malzemesi falan bırakıyorlar.
Öyle bir şey mi var?
Aa bak su, yemek, güç.
Aa, bu ne? Draw an excavation route.
Ha, kaçış rotasını çiziyorsun buradan.
Nasıl yani ya?
Bak oğlum.
O ben bunu anlamadım. Bir dakika. Bunu diğer bir yerine mi bağlayacağız acaba?
Evet evet.
Ha evet. Alttan sanırım bu. Yer altından falan mı acaba?
Bu alttan gidecek. Evet alttan gidecek. Ama alttan nereye bağlayacağız?
Bir diğerine mi acaba?
Bağlayalım. Bir tane daha yap.
Bağlayalım. Bir tane daha yapalım.
Onu da şu şehrin şurasına yap.
O da buraya gelsin. Ev yıkmayalım diyeceğim. Yine mecbur ev yıkacağız sanırım. Bir tane ev yıkalım şuradan. Çok mühim değil.
Bunu acaba şehrin dışına falan mı doğru mu yapacağız ikincisini? Hani kaçış ya.
Bilmiyorum lan. Delayed excavation dursun. Bak oğlum, su, yiyecek ve elektrik supply'ları var. Oğlum çok acayip.
De, tamam işte içeride şey onları depoluyorlar. Onlar depolanıyor.
Evacuate yapabiliyorsun. Bak, insanları boşaltıp. Aa, onları depoluyorlar evet şu an. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Sen dostum gel.
Hı.
Buraya bağlan. Ha bak bağlanmadı. Bunun alakası yok abi. Başka bir şey.
Yok abi işte çıkış rotası göstereceksin. Şehre buradan çıkın.
He.
Gibi sanki. Aynen. Ülkeyi tahliye etme yeri işaretleyeceksin Eray.
Tamam, buradan tahliye etsinler ülkeyi.
Ülkeyi tahliye etme. Ha. Met oğlum meteor iki kere aynı yere düşmez.
Gel abi. Aynen.
Bak şuraya koy onu.
Tamam.
Meteorun çıkışını ver oraya.
Burayı tahliye edin. Sonra bir daha buraya mı gelin? Aynen.
Ha.
Gitsinler. Tehlike geçince geri gelsinler.
Aynen.
Ben böyle bir şey yaptım abi.
Mantıklı.
Ben böyle düşündüm.
Tamam olur abi. <laughs> Bizim kafa bu kadar bastı.
Sen dostum. Aynen. Burada bir tehlike var diyelim. Burası okey. Bunu alıyoruz. Burada bir tehlike mi var abi? Hemen.
Allah'ım bir doğal afet gösterirse biz anlarız zaten.
Aynen öyle. Hemen dostum buraya geleceksiniz. Burada bombalar patlayacak.
Hı hı.
Sonra geri geleceksin.
Geldim buraya. Ha, bitti bu kadar.
Bu kadar basit. Ha, işte bu. Tamam. Food, wood, water falan filan. Sanırım bunları biz sağlıyoruz devlet olarak bunlara şeyi.
Tabii tabii içeri abi. Depola işte araçlar geldiler, depoladılar.
Aynen depoladılar.
Şu sağ tarafta hayvanları mı ayırsak Eray?
Öyle yapacağım. Ayıracağım. Şuradaki endüstri detayları yapmak istiyorum biraz. bin iki yüz. Güzel. Profit yavaş yavaş artıyor abi.
beş yüz, he, bin iki yüz üretip beş yüz kar ediyoruz.
Aynen öyle. Ve buradaki sayı artınca tekrardan bir sonraki seviyeye geçeceğiz ve üç yıldız kazanacağız.
Güzel.
Sonra daha farklı binalar çıkacak vesaire vesaire.
Güzel.
Birkaç buraya şey yapalım dediğin gibi. Hayvancılık.
Arkadaşlar oyunda sadece acil duruma meteor yok. Deprem, tsunami, e, yıldırım, yıldırım, yıldırım düşmesi, e, işte meteor düşmesi, efendime söyleyeyim yangın, e, fır, şey ne hortum, hortum, bunların hepsi var.
O tabii çok var ya. Açmıyorum beni, korkuyorum da. Buradan bakamıyoruz sanırım biz.
Disaster Response Unit yaparsak galiba onları görebiliyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, bakarız onlara. Birkaç sığır çiftliği yapacaktım ben aklımdayken abi. Small crop değil. Small fruit değil. Ha, işte bu. Burada hangi hayvan olduğunu falan filan da seçebiliyoruz.
Tamam, burayı
Biz şu bölgeyi hayvancılığa ayıralım o zaman bir kısmını.
olur.
Şöyle yedi bin beş yüz de hiç fena değil ha.
Tık.
Paraya bak.
Tık. Güzel.
Tamam. üç tane koyduk. Ve cattle shed yapalım şunlara.
Şimdi bunların bir de şeyini yapalım abi. Cattle shed yap.
Bu neydi bir dakika? Ha, harsh water'lar şeye karşı. Daha zorlu hava koşullarına karşı onlara barınma sağlıyor. İki tane de koyalım.
Bir de şey yap abi.
Şu an için şey yok diyor onlara.
Kesimhane.
Ay, onu demeseydik keşke. Ama yapacağız. Yapacağız abi. Mecbur. Şöyle bir yol çıkartalım. Evet, suyumuzu verdik. Elektriğimiz gelecek mi?
Elektrik oradan oraya atlamaz mı? Abi şimdi hakikaten rüzgarın esmesi lazım derken çöp.
At. Aa, çöp. Çöp.
Çöp taşmaya başladı abi. Recycling Center.
Recycling Center yetmiyor. Bak bir tanesi yetmiyor belli ki.
Evet, bir tane daha yapmamız lazım.
Bir tane daha yapmamız lazım. Şu bölgeye bir tane yapılabilir.
Evet, o zaman ne yapacağız biliyor musun Mete?
Aslında şuradan
Şu kısmı birazcık kullanacağız ya. Hazır zaten yolu şey yaptık ya.
ama enerji diyor, power plant var orada.
Aa, enerji power. Onu bak, onu kim koydu biliyor musun?
Kim koydu abi?
Sen koydun. Dedim ki ben Mete onu oraya koyma. Yolu ben orada dirsek gibi uzatacağım dedim. Sen dinlemedin beni.
Ben mi koydum onu?
Yemin ederim sen koydun kardeşim.
Chat, chat ben mi koydum onu?
Abi o günkü yayında olanlar söylesin kim koydu onu?
Hadi abi söyleyin bakalım.
Sen koydun. Tamam.
Hı.
Bir kısmı en azından ee, büyütmüş olduk. Bu iyi oldu.
Çöp yakıcı falan recycling center diye mi geçiyor? Yani çöp yakıcı o mu oluyor?
Çöp yakıcı oluyor arkadaşlar. Diğerleri açılmadı. Birkaç tane var burada bak görüyorsun.
Hmm.
Incineration çöp yakma yeri bu.
Ha ha, nasıl o?
yedi binde açılıyor. Bunu şimdilik şöyle iki tane koysak
yedi bin popülasyonda açılacak. Az kaldı. Geri dönüşüm burada tık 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 işler aslında.
geri dönüşüm bunlar arkadaşlar halledecektir kendi aralarında diye düşünüyorum. Şöyle bir de yol çıkartalım buraya en azından. Hızlıca ana trafiğe bağlansınlar.
Balık, balık çiftliği de aslında balığa da girebiliriz abi. Balığımız da açıldı.
Girilebilir. Bak burası da yapılabilir.
Ha buradan balık. Aslında burayı balık. Meteor belki de bizim balıkçılığa açılan kapımızı kim bilir.
Ben balık endüstrisini hiç kullanmadım biliyor musun? Yapalım mı?
Abi bak burada cayır cayır balık. Bak akıyor bak.
Akıyor harbiden.
Bereketli su. Balık buradan akar abi.
Oo, bak buraları koyabiliyorum. Bu endüstri değil sanırım. Ne diyor? Low capacity fishing boats. Her türlü balık yakalayabiliyor diyor.
Ha, mis.
Orta seviyede yakalayabiliyor diyor.
Abi bak meteor iki kere aynı yere düşmez.
Güzel.
Koy burada çalışır.
Vallahi.
Düşmez abi, ben meteor bilirim, düşmez.
Bak burada bak fish balık marketleri var.
Ha.
Allah'ım çok tatlı. Oğlum buna bayağı iyi yalnız ha. Ve balık fabrikası. Bu ne işe yarıyor?
Oo.
Balık üretiyor fabrikada.
Ha.
Hayır lan oğlum öyle şey. Lavuk. <laughs> Ha diyor bu da ya. Aynen abi. Biliyoruz dedik ki oyunu nasıl inanacaksın artık. Oo, harbi mi? Aynen abi, makineler var.
O, okumadım ama ne yapayım?
He, bu şey sanırım. Ee, ha, konserve yapıyor abi balığı konserve.
Dardanel ton.
Aynen öyle. Dardanel ton. O zaman şey yapalım buraya. Balık farmı koyalım bir tane küçük. Ne kadar etkili olacak bilmiyorum.
Tamam ben koymuşum bu arada. Power plant ben koymuşum.
Öyle değil mi? Sağ olun gençler.
Evet.
Biliyorum ben çünkü.
Abi sağ olun chat. Eray deseniz ölürsünüz lan. Hayal ne bileyim mor.
Oo, bu neymiş lan? Bu ne abi?
Su yolu mu yapıyor?
Fishing var duran fishing route.
Aa balık şey.
Aynen. At the same fishing harbor. Aynı yerde başlayıp aynı yerde bitmesi gerekiyor diyor. Okey. O zaman bu adam böyle çıksın.
Hı hı.
Tamam mı?
Oğlum akıntı alıp götürmesin bak.
Aa bak. Nehirde hangi balıkların olduğu bu renkten.
Somon, shellfish. Shellfish neydi lan?
Bu shellfish bencil demek abi.
Ee, kı- kılıç balığı değil. Salak salak konuşma. Bir tane koyacağım tokatı. <laughs> Ulan bencil demek dedi ya.
Dışarı çıkartabiliyor muyuz bilmiyorum. Sanırım çıkartabiliyoruz. Şöyle döndürelim. Bak buralarda çoğunlukla şey bulacak.
Eline alışmışken Atlas Okyanusu'na kadar bağla.
Aynen abi. Yok, yapmayacağız o kadar. Dolaşsın buralarda. Bakalım ne topluyor göreceğiz. Su gerekiyor diyor.
Shellfish midye değil mi lan?
O tarz bir şey olabilir.
Evet, bağladık. Buraya gelelim. Şurayı ben biraz düzeltmek istiyorum. Pis. Birazcık şey yapalım.
Hı.
Uh, Ranch'imiz üç seviye çıktı, gayet güzel.
Shelter için bir de radyo kulesi lazımmış abi.
Radyo kulemiz var zaten bizim ya.
Var mıydı radyo kulemiz?
Var diye hatırlıyorum.
Ha biz o en ortaya bir tane dikmiştik galiba değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak buradaki şeyde yolda biraz kademe farkı var. O yüzden biz onu şu şekilde yapacağız. Gördün mü?
Okey. Onu şuraya bağlayabilirsin. Buradan da buraya bağlarsın.
Şimdilik dursun. Aynen öyle. Düşüncem de oydu benim. Şöyle yapalım. Tamam mı? Bu yol şu şekilde.
Hı.
Hmm, orayı yıkıyoruz ama çok da mühim değil. Yeniden yaparlar diye düşünüyorum. Aynı zamanda <laughs> yapacaklar abi, kusura bakma. Böyle bir yol saçma olur buraya. O zaman şöyle yapalım. Heh.
Niye atmadı?
Atacak şimdi. Çok yükseltmişiz şunu. Hı.
Hı.
Tamam mı? Ardından bu genç dostumuz da bu şekilde buraya bağlansın. Hatta burada çok fazla insanın kullandığı bir yer olmadığı için en azından şehre bağlantısı iki yerden de olsun diye düşünüyorum.
Hani geometri dersinde hocanın tahtaya kalkıp bana bir yamuk yap demesi gibi oldu lan bu. Yamuk böyle yamuk çizersin ya tahtaya. Onun yamuk oldu yani.
Evet. Evet, bayağı yamuk oldu. O, o yüzden mutluluk verici yani.
Olsun.
Hatta şöyle balık yerine gittiği için insanların sinir stresini alsın diye şu yolları da böyle uh, köprü yapamıyor muyuz bu yoldan? Okey. Bundan yapabiliyor muyuz? Bundan da yapamıyoruz. Bundan. Çok güzel. Hmm. Bak balık yeri çalışmaya başladı.
Güzel abi, balıkçılık başladı. Oltalar atıldı. Bak tekneler, bak teknelere bak Allah aşkına.
Eskiden buraya tabii bak gidiyor gidiyor bak şey yapıyor bunlar.
Ana.
Ne topluyorsun lan?
Fişitli sal, sal, salmon.
Salmon. Şey.
Ee, salamur.
Salmon salmon. Şarkısı da var hatta Chemical Brothers'ın.
Salmon tamam. Shellfish kabuklu.
Bak şu an shellfish kabuklu yakalıyor bak.
Kabuklu. Kabuklu.
Geçtiği yere göre balığı değişiyor. Bak tuna, salmon.
Salmon. Tuna.
Çok az bir yerde tuna var, iki üç tane. Onları yakalayamadı muhtemelen.
Salmon neydi lan?
Anchovy hamsi demek.
Sa- salmon. Abi dilimin ucunda söyleyemiyorum ha.
Kefal falan mı acaba? Alabalık mı?
Al Yok.
Full mü? Oğlum full topluyorlar ha. Bayağı iyi.
Bayağı iyiler ha. Millet balık yiyecek.
Tamam.
Oo mis.
İyi iyi. So somon ya.
Somon lan, somon işte. Somon. Somon. Salmon somon.
Somon tabii abi. Şimdi bak balık yakalıyoruz.
Salmon yok. Hamsi.